Küçük Narin 9 gündür kayıp. Bölgedeki her taşın altına bakıldı. Kuyular tek tek incelendi ama 8 yaşındaki kızdan hala ses seda yok. Narin'in 18 yaşındaki abisi gözaltına alınmıştı. İstanbul'a getirildi. Kolundaki diş izleri incelendi. Adli tıp birden fazla ısırık izi var ama izler Narin tarafından mı yapıldı bilemiyoruz dedi. İşte son gelişmeler.
O benim narinimdir, o benim kalbimdir. <laughs>
Adli tıp incelemeyi tamamladı. Diş izlerinin kime ait olduğu belirlenemedi. Narin'in abisi İstanbul'dan tekrar Diyarbakır'a getirildi. Kayıp çocuğun anne ve babası da ilk kez karakola çağrıldı.
Narin olmazsa yaşayamıyorum. Babası dal gibi düşmüş.
Küçücük bir kızdan ne istenmez?
21 Ağustos'ta Kur'an kursundan çıktıktan sonra ortadan kaybolmuştu Narin. Ondan bir daha haber alınamadı. 1700 personelle birlikte çevre halkı da kayıp çocuğu aramaya başladı. 12.500'den fazla nokta kontrol edildi. Kuyulara, saman balyalarının altına bakıldı. Aranmadık yer kalmadı. Tüm ipuçları tek tek değerlendirildi ama Narin'den bir türlü haber alınamadı. Küçük kız sanki yer yarılmış içine girmişti.
Sonuca çok yaklaştık. İnşallah yakın bir zamanda sonucumuzu alacağız.
Paşamızın sarf ettiği bu sözler tabii bizi daha da umutlandırdı. Ölüyü diriltti.
Diyarbakır İl Jandarma Alay Komutanı umutları arttıran bir açıklama yapmıştı. Gözaltına alınanlar sorgulananlar olduğunu söyledi.
47 ev, 22 metruk binada arama icra edilmiştir. 7 kurumdan 1710 kişi narinimizi arama çalışmalarına devam etmektedir. 85 milyon bu olaya çok üzülüyor.
İfadesi alınan 8 kişiden 7'si serbest kaldı. O son kişi ise Narin'in 18 yaşındaki abisiydi. Kolundaki diş izleri dikkat çekti ve incelenmesi için İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Söylemediği için artık kendini böyle elini dişliyor.
İnceleme yapıldı. Şüphelinin kolundaki izin Narin tarafından yapılıp yapılmadığı tespit edilemedi. Çünkü maktulün süreç içinde 3 kez banyo yaptığı ve kolunu kimin ısırdığına dair DNA izi bulunamadığının altı çizildi.